Evet değerli yatırımcılar, bugün sekiz Mart iki bin on altı, hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Ben Soner Kaya. E, piyasalar biliyorsunuz bayağı bir hareketli ve fırtına öncesi sessizliğe büründü ardından, bu hareketlerin ardından. E, şimdi çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak olan enflasyon ve perşembe günü Avrupa Merkez Bankası para politikası kararları var. Bu iki gün bizim için çok önemli. Çarşamba ve perşembe unutmuyoruz değerli yatırımcılar. Perşembe günü on dört kırk beşte açıklanacak faiz kararı sonrası on beş otuzda taktisyen Draghi basın toplantısı düzenleyecek ve bakacağız neler yaratacak, nasıl bir etki yaratacak Euro'nun üzerinde Draghi'nin konuşmaları genelde pek hayırlı olmuyor ama Euro'ya bakalım bu sefer olabilecek mi? Göreceğiz. Evet, Aralık ayında mevduat faizini on baz puan indiren Avrupa Merkez Bankası varlık alım programını Eylül iki bin on altıdan Mart iki bin on yediye uzatmış. Parasal genişleme miktarında da değişiklik yapmamıştı, hatırlayacaksınız. TÜFE'nin yüzde sıfır iki düşüş göstererek deflasyon bölgesine geri dönmesi, çekirdek enflasyondaki gerileme ile birlikte e, bu Avrupa Merkez Bankası'nın üzerinde bir baskıya neden oluyor. Fitch son global ekonomik görünüm raporunda büyüme tahminlerinin çok sayıda ekonomi için aşağı yönlü revize etti. Brezilya, Rusya ve Güney Afrika gibi emtia üreticisi gelişmekte olan ekonomilerin büyüme tahminlerini revize eden Fitch, revizyonlar olsa da global ekonomi için büyüme görünümünün resesyon seviyesinin kayda değer şekilde üzerinde olmaya devam ettiğini de vurgulamış oldu. Evet, bu bağlamda bakacak olursak varlıklarımıza Euro dolarda bir on yirmi seviyesinin e, altında hareket devam etmekte. Şimdilik bu seviyenin altında satış baskısı olabilir. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek karar sonrası paritenin yönü daha belirgin olur değerli yatırımcılar. Piyasanın beklentisi faizlerde on baz puan indirim ve varlık alım programının artırılması yönünde. Ayrıca sürenin uzatılması da seçenekler arasında yer almakta. Bugün Amerika'da üretici fiyat endeksi ve perakende satışlar açıklanacak. bir sıfır dokuz yüz kırk desteğinin altında bir sıfır doksan ve bir sıfır seksen dört görülebilir. Yükselişlerde ise bir on yirminin geçilmesi ve bir on altmışa varılmasının ardından bir on bir yirmi yeni hedefte olacaktır değerli yatırımcılar Euro dolarda. Evet, e, dolar Türk lirasına bakacak olursak e, güne alıcılı başladı. BIST yetmiş sekiz bine yaklaştı ancak e, ardından gücünü tüketti. yetmiş yedi bin desteğinin altında yetmiş altı bin altı yüz önemli destek, bunu sürekli vurguluyoruz. Bu, bu seviyenin kırılması halinde, aşağı doğru kırılması halinde tabii ki yetmiş dört bin beş yüze düşürebilir. Bugün içerisinde işsizlik oranı açıklanacak. Kurda iki doksan dört ellinin kırılması ile satış baskısı devam etti. Satış baskısının devamında iki doksan desteğinin altına da inme, inilmeli ki e, bir e, şekle bürünsün Türk lirası. iki doksan bir seksen ve iki doksan elli önemli destekler, yükselişlerde iki doksan üç ardından iki doksan beşin üzerinde kapanışlar önemli olacaktır.
Ee, evet, bunun dışında gram ons e, kurdan destek alarak yüz on dokuz seviyesinde harekete devam ediyor altın. yüz on altı bölgesi önemli destek, yukarıda ise yüz yirmi üzeri kapanışlar görülüyor değerli yatırımcılar. Brent petrol, petrol fiyatlarında biliyorsunuz Mart ortasında yapılacak toplantıdan bahsettim size ve ayın yirmisinde bu toplantı çok çok önemli. Ve bunun etkisiyle zaten alımlar gelmeye başladı ve bu alımlarla birlikte e, petrolde görüyoruz ki fiyatlar yükseliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde sondaj kuvvetlerinde düşüş devam ederken Amerika Birleşik Devletleri ham petrol üretiminin Kasım iki bin on dörtten bu yana en düşük seviyeye inmesi yükselişi destekliyor. Brent petrolde kırk dolar bölgesi önemli. Bu bölgenin üzerinde yükseliş devam edebilir. kırk üç otuz dolar önemli seviye. kırk dolar bölgesinden gelebilecek yeni bir satış baskısı önce otuz dokuza sonra otuz yedi seksene çekebilir Brent petrolü. üç dört dolar aşağıları da tabii ham petrol için geçerli. Ancak ben tekrar söylüyorum değerli yatırımcılar, şu anda yapılan e, tamamen fiyatlanma için e, çabaların sonucu. Yani ülkelerin e, toplantı kararı alması, üretimi kısmaya çalışması, bunlar geçici çözümlerdir değerli yatırımcılar. Petrolde eğer talep gelmezse bu arzlar ne kadar kısılırsa kısılsın belli bir e, miktardan sonra tekrar satış baskısına girmesi kaçınılmazdır petrolün. Bunu neden vurguluyorum? Çünkü buna güvenerek çok büyük lotlarda alımda kalabilirsiniz. Alım yaptığınızda karları küçük müçük demeyin. Lütfen e, realize edin, kapatmaya çalışın pozisyonu ve tekrar açın pozisyonu. Çünkü birden terse düştüğü zaman e, önemli e, sıkıntılar yaşatabilir Foreks hesaplarınızda, kaldıraçlı hesaplarda. Bizde ise bu kadar büyük bir sıkıntıya mal yok. Biliyorsunuz uzun vadeli e, bir işlem açtığınız zaman petrolde bir ay iki ay e, yukarı doğru düşük bir seviyeden size zaten gelecek olan yüzde yetmiş beş net bir kar var. Hiçbir şekilde tersten e, etkilenmeyen, tersi düşse de etkilenmeyen bir pozisyon, sadece vade sonunda yeter ki girmiş olduğunuz miktarın yukarısında kapatsın. Bununla ilgili de yardımcı olmamı istediğiniz bir şey varsa sonerk et ftrade nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz değerli yatırımcılar. Evet, altına bakalım biraz da. Küresel ekonomilerde biliyorsunuz belirsizlik altın fiyatlarını e, yukarı çeken bir olgudur her zaman. Ve şu sıralar yine uzak doğudaki sıkıntılar başladı, baş gösterdi, borsalar düştü biliyorsunuz. Ardından e, bu e, Kore'den gelen, Kuzey Kore'den gelen tehditler var, nükleer tehditler. Bununla birlikte altın cesaret aldı ve lobisinin de kendi desteğini arkasına alarak yukarı doğru tırmanışına başladı ve e, aynen devam ediyor. Uygun adım gidiyor. Merkez Bankası üyelerinde büyüme tahmini geçen yılki seviye altı nokta dokuzdan altı nokta beş yedi aralığına düşürüldü biliyorsunuz. Ve e, bu e, düşen hedefler Çin'de yaşanacak ekonomik durgunluk bütün dünya ekonomilerini ve hisse senedi piyasasını negatif etkileyecek bir olgudur. Ve petrolü de etkileyecek bu. Biraz önce söyledim. Altında bin iki yüz elli beş desteği önemli. Daha aşağıda ise bin iki yüz kırk iki var. Kısa vadede bu desteklerin üzerinde, orta vadede bin iki yüz beş seviyesinin üzerinde yükseliş devam edecektir. Benim e, düşüncem bin iki yüz seksen direncinin üzerine çıkılacağı ve bin iki yüz doksan iki ve bin üç yüz dolar seviyelerinin görüleceği. Eğer bunu başarırlarsa bu biciler bin üç yüz doların üzerinde de kalıcı olmaya çalışacaktır altın değerli yatırımcılar. Sterline de bakalım. E, İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney'in konuşması var biliyorsunuz bugün. Saat on bir on beşte konuşacak Başkan Carney'in İngiltere'nin Avrupa Birliği üyeliğinden çıkıp çıkmayacağı dair görüşler önemli. Fiyatlamalar yaratacak. Diğer yandan enflasyon ve büyüme rakamlarına dair görüşlerini fiyatlayacağız. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine dair önemli bir veri akışı bulunmuyor. Ancak geçtiğimiz haftada son işlem gününde gelen tarım dışı istihdam fiyatlaması bu hafta içerisinde de etkili. Teknik olarak bir kırk bir elli seviyesinden destek bulan paritenin yükselişlerde bir kırk üç bir kırk üç elli dirençleri olacak. Bu seviyede yukarı yönlü kırabilirse pariteyi bir kırk dört bir kırk dört elli bölgesine taşıyabilir. Geri çekilmelerde ise bir kırk bir bir kırk kırk beş destekleri önemli desteklerimiz. Satışlar eğer süratlenirse bir otuz dokuz doksan beş seviyesi de, e, en son destek olarak görün-, önümüzde duruyor. Dikkat edilmesi gereken destek olarak. Evet. E, bunun yanında biraz daha haberlere bakalım. U B S altında yüksek fiyatlar sürdürülemez demiş. U B S altının bin yüz bin üç yüz on dolardaki bandının üst sınıra yaklaşması durumunda sat tavsiyesinde bulundu. U B S yüksek altın fiyatlarının sürdürülemez olduğunu ve metalin tek yönlü bu yolda olmadığı kaydetti. Aralarında Wayne Gordon, Dominic Schneider'ın bulunduğu U B S analistleri sekiz Mart tarihli raporlarında altın fiyatlarının önümüzdeki haftalarda bin yüz bin üç yüz on dolar bandının üst sınıra yaklaştığında sat, bin yüz dolara yaklaşması halinde ise al tavsiyesinde bulundu. Tabii bu otomatik alımcılar, satımcıların kullandığı bir, e, taktiktir değerli yatırımcılar. Yani orderları verirler. Ancak, e, buna da güvenmemek lazım. E, bin üç yüzü kırdıktan sonra bin dört yüzü de gözleyebiliriz değerli yatırımcılar. Almanya sanayi üretimi beklentilerin üzerine geldi. Evet, e, Ocak'ta yüzde üç nokta üç artarak yüzde sıfır beş düzeyindeki beklentileri aştı. Çok önemli bir artış. Almanya sanayi üretimi Ocak'ta beklentilerin üzerinde artarak iki bin dokuzdan bu yana en hızlı yükselişini kaydetti. Bugün açıklanan verilere göre Almanya'da güçlü yurt içi ekonomi, yurt dışında ekonomik büyüme yavaşla, yavaşlasa da dahi fabrikalardaki üretimi destekledi. Mevsimsel etkilerden arındırılmış sanayi üretimi Aralık'ta sıfır virgül üç gerilemesinin ardından Ocak'ta bir önceki aya göre yüzde üç nokta üç yükseldi.
Bu tabii ki çok çok önemli. Siparişler de artıyor Almanya'da ve Euro'nun aslında zayıf Euro'nun Almanya'ya faydası olduğunu da burada görüyoruz. Eğer Euro biraz daha güçlenirse e, yine piyasalardaki e, bu avantajını kaybedebilir dolar karşısında değerli yatırımcılar. Evet, düşük kur e, satışlar için her zaman her daim iyidir. Bunu unutmuyoruz. Bunu daha önce de size defalarca izah etmiştim. Bu arada e, özür diliyorum. Sözümün başında söylemem gerekirdi. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, Emekçi Kadınlar Günü. Hepsini e, tebrik ediyorum. E, aslında üç yüz altmış beş gün Kadınlar Günü olmalı. Annemiz, bacımız, hanımımız, kızlarımız hepsinin e, her gün günleri olmalı. Onlar başımızın tacı. Onlarsız e, bir hayat tabii ki düşünemiyoruz. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum.